Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harbimi tiyatrosuna gidiyoruz. Bir tiyatro gösterisi olacak bu arada. Tamamen doğaçlama ilerleyecek. Ben gayet hepsine inanıyorum ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Bence de zevkli olacak ama ben çalışacağım gibi duruyor.
Sence?
Bakalım. Oraya gidince anlaşacağız. Netleştireceğiz. Ben daha önce izledim. Gayet zevkli, çok güzel, çok komedi. Aşırı keyifli oluyor bu arada. Gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle Midas Pub'da reklam oluyor bu arada. <laughs> Gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, bakalım nasıl geçecek. Buraya da sosyal medya hesaplarını bırakıyorum. Oradan da etkinlik takvimine bakmayı unutmayın.
Ve şu anda ücretsiz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Bence kaçırmayın derim.
Dersiniz be Allah. Pembe bela. Pembe bela ne oldu? Bu orospu çocuğu benim paramı vermiyor. Paramı ver. Orospu çocuğu.
Dur. O an. O an.
Demek demek öyle oldu ha.
O an. Tabii ondan sonra karı geldi arkada orospu o an. Olayı Emin Bey yani. Salyangozdan sekiz sokuşa geldik amına koyayım ya.
Getirdik beraber Emin Bey. Sekiz sokuşa. Benlik bir durum da yok aslında. Dediğim gibi.
Kutluyoruz efendim cennetten arsanızı.
Gökhan Emes.
Gitar Heves burada mı? Buradasın ya amına koydum.
Gökhan Burada.
He.
Hani Gökhan Güngör mü desek?
Kutluyoruz.
Evet.
Kutluyoruz. Günü güne nice.
Arkadaşlar şimdi gösteriden çıktık. Gayet eğlenceli ve neşeliydi. Ben çoğu yerinde kahkaha attım. Bence Denizli'de yaşıyorsanız veya üniversite okumaya geldiyseniz kesinlikle gelmeniz gereken bir aktivite. Kuzen sence?
Ya ben mesela burada üniversite okuyor olsam gayet zevk ala ala izlerdim ya. Yapılması gereken aktivitelerden biri bu arada, haberiniz olsun. Bu arada e, kampanyaları var. Güzel soru cevap yapanlara, soru soranlara, ne bileyim oyuna katkısı olan insanlara alkollü içecek veriyorlar. E, bilginiz olsun. Ben olsam kaçırmazdım. Ki ben kaçırmadım. Siz kaçırmayın.
Kesinlikle bir sonraki etkinliğe hepinizi bekliyoruz. Buradan da tekrardan çok teşekkür ediyoruz bize eğlenceli ve kaliteli vakit geçirdikleri için Harbi ve ekibine.
Harbi ekibine gerçekten teşekkür ederiz. E, gerçekten seyircisine değer veren insanlar. Hiç egoları yok benim gördüğüm kadarıyla. Keyifli keyifli sohbetinizi bile edebilirsiniz. Soru sormak istediğinizde çekinmeyin arkadaşlar.
Kesinlikle bu arada her şeyi zaten söyledik. Bizden bu kadar. Şimdilik Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Bu arada.